Kadının yanında boğulacak gibi hissettim Fırat. İçimde öyle büyük bir öfke var ki yani elimi uzatsam tutabilirim gibi.
Ben seni oraya yalnız yollamamalıydım.
Yalnız değildim ki. Fulya yanındaydı.
Bir tanem bak. Bu işin peşini bırakmanı istiyorum. Karışma daha fazla, tamam mı? Ve senin anlattığın kadarıyla anladığım bu kadın tehlikeli biri ve her an her şeyi yapabilir. O yüzden kendi başına hareket etme, olur mu? Lütfen.
Eski bir hikaye derken ne demek istedin? Senin aklına bir şey geliyor mu?
Gelmiyor. Ben hep her şeyi kitabına uygun yaptım. Yani istemeden bile olsa kimsenin ahını almamaya çalıştım. Bazen zarar etmek uğruna bile olsa bu hep böyle oldu.
Biliyorum canım, bundan şüphem yok. Ama bu kadının içindeki bu öfke çok büyük. Yani bunun bir nedeni olmalı. Peki anne? Yani sen şirketin başına geçene kadar o yönetiyordu sonuçta şirketi, değil mi?
Ben onunla konuşacağım bir tane. Hadi eve gidelim.
Kim dedin sen?
Feraye Köksal. Anne tanıdık geliyor mu?
Köksal, Köksal. Hatırlayamadım.
Türk pazarına yeni girmiş FR yatırımın sahibi. Çok yakın bir zamanda elimizden çok önemli bir ihaleyi ve çok önemli bir yatırım fırsatını aldı.
Ay, iş hayat ne olur böyle şeyler.
Ayrıca kurmuş olduğu paravan şirketler vasıtasıyla şirketimizin hisselerini tek tek topluyor. Ve dahası da var. Bu Feraye, Elif'e ailemizi bitireceğini, elimizden her şeyi alacağını söylemiş. Yani mevzu sadece şirket değil.
Aha, bizimki yerine FR ile çalışmak istiyordun sen değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Anne, konu bu değil. Elif ayrıca orada çalışmaya devam etmeyecek. Sen lütfen benim soruma cevap ver. Eğer geçmişte birinin canını yaktıysan bunu bilmek zorundayım. Köksal soyadı tanıdık geliyor mu? Bir şey hatırlatıyor mu?
Hatırlamıyorum dedim. Hatırlamıyorum ve tanımıyorum. Anladığım kadarıyla siz buzları eritmişsiniz aranızda. Sen tamamen yine karına inanıyorsun. Peki acaba Elif bu işin arkasında olabilir mi hiç düşündün mü?
Anne yeter ya. Ben neden bahsediyorum, sen ne söylüyorsun? Lütfen durumun ciddiyetinin farkına varır mısın? Şirketimizin içine kadar girmişler. Sadece bir soru soruyorum. Hatırlıyor musun, tanıyor musun bu kadını?
Tanımıyorum. Tanımıyorum, hatırlamıyorum dedim.
Ben seni çok iyi tanıyorum ama sen bizden bir şey saklıyorsun.
Ya siz kimsiniz böyle ikiniz karşıma gelmiş beni sorguluyorsunuz? Sizin yaptığınız bütün bu aptallıklar yüzünden bu şirketin başına böyle bir şey geldi. Ben canımı dişime taktım bu şirket iyi olsun diye. Aptallıkları siz yapıyorsunuz, ben de bunun bedelini ödeyeceğim. Kimsiniz siz? Ayrıca sen bu kadının peşinden koşacağına işinin peşinden koşacaktın. Sizler.
Tamam, sakin.
Ben şirkete gidip şu eski dosyalara bakayım. Belki işe yarar bir şey bulurum. Sen de lütfen beni dinle. O kadından uzak dur bir tanem, olur mu? Görüşürüz.
Herkesin karanlığı kalbinde. Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.